Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2021 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2021'de Fenerbahçe'nin yeni transferi Mesut Özil Football Manager 2021'de Fenerbahçe kadrosunda olsaydı ne olurdu ve bunu inceleyeceğiz ve oyuncunun profiline ufak bir göz gezdireceğiz. Kısa bir video olacak. Cumartesi gününü şenlendirmek adına yeni transferle başlayacağız. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde Mesut Özil Fenerbahçe'de ne yapar bu soruya yanıt arayalım. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler alışılmışın dışında 7 Ocak 2021. Hemen Mesut Özil yazalım ve Mesut Özil'i Fenerbahçe'de görelim. 7 Ocak yani dün itibariyle Mesut Özil, yani daha doğrusu videoya göre 2 gün evvel Fenerbahçe ile imza attığı söyleniyor. Mesut Özil'in profiline şöyle bir baktığımızda zaten teknik özellikleri harika seviyelerde, çalışkanlık özelliği biraz düşük, güç özelliği düşük, zıplama özelliği düşük olmuş Mesut Özil'in. Mesut Özil tabii ki Fenerbahçe'ye geldiğinde büyük katkılar verecektir. Benim tahminim o yönde. 144 yetenek puanına sahip ve 180'e kadar ulaşması bekleniyordu zamanında. Süreklilik özelliği biraz düşük kalmış. Sakatlanma eğilimi orta seviyelerde, çirkeflik düşük. Hırs duygusu tabii ki zayıf olması biraz üzücü bir durum Mesut Özil ve Fenerbahçe adına. Onun dışında baktığımda gözü gezdiriyorum hemen. Süreklilik düşük demiştik. Önemli maçlardaki formu da 10 olarak gözüküyor Mesut Özil'in. Yani bunlar biraz sıkıntılı şeyler ama 10 numara mevkisi için Fenerbahçe'nin aradığı oyuncu olabilir. Şu anda 7 Ocak 2021 tarihinde Fenerbahçe Lig'de nerede ona da bakalım. Devam edeceğiz oradan. Fenerbahçe Süper Lig'de liderlik konumunda, hem de en yakın rakibi Trabzonspor'un tam 7 puan önünde. Samatta'nın gol krallığında önemli bir yerde olduğunu görüyorum. Dimitris Pelkas da 8 asistle asist krallığının zirvesinde yer almakta. Onunla birlikte tabii ikinci devresinde ligin Mesut Özil takımda olacak ve Mesut Özil'in katkılarıyla Fenerbahçe şampiyonluğu alabilecek mi yoksa bu 7 puanlık avantajı kaybedecekler mi? Hemen ilk sezonun sonuna gidelim onun için. Bakalım Mesut Özil'li Fenerbahçe ilk sezonun sonunda neler yapmış? Evet arkadaşlar, 1 Haziran 2021'deyiz, yani ilk sezonun sonu. Fenerbahçe yazdığımızda Süper Lig'de şampiyonluğun geldiğini görüntülüyoruz. Fenerbahçe kadrosuna bakmadan önce Süper Lig'e bakalım. 79 puanla Fenerbahçe'nin lider olduğunu ve en yakın rakibi Beşiktaş'a tam 8 puanlık bir fark attıklarını görüyorum.
Asist sıralamasına baktığımda Mesut Özil 7 asiste yarı dönemde 7 asiste Fenerbahçe'yi taşıyan isimlerden bir tanesi olmuş ve Mesut Özil'in profiline geldiğimizde 19 lig maçında oynamış, 2 gol 7 asistle 2 kez maçın adamı, 7-13'lük ortalaması söz konusu ve Fenerbahçe'yi ve kendisini yeniden Şampiyonlar Ligi sahnesine taşımayı başarmış Mesut Özil. Onunla birlikte tabii ki ligde Fenerbahçe'nin gol krallığı sıralamasında herhangi bir oyuncusu var mı? Diogo Samatta'yı burada görüntülüyorum. Onunla birlikte Pelkas da 10 asist yapmış ama sonradan gelen Mesut Özil'in performansı da çok önemli bir nokta tabii burada. Fikstür olarak baktığımızda ikinci yarıda gelmişti. Şu maçtan sonra Hatay maçında gelmişti. İlk maçında nasıl oynamış diye bakıyorum. İlk maçında oynatılmamış. Orada yine göremiyorum Mesut'u. Mesut Özil ilk 3-4 maçta oynatılmamış anladığım kadarıyla Mesut Özil. Burada da yok. Şurada var mı Mesut Özil? Gözler Mesut Özil'i arıyor. Bulamıyoruz. Evet, Mesut Özil sanırım ilk maçına yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmüyorsam daha doğrusu 3-0 mağlup ettikleri Trabzonspor karşısında çıkmış ve 6.8'de oynamış. Golünü de atmış bu maçta. Penaltıdan atmış olmalı büyük ihtimalle golü. Yo, normal atmış. Onun dışında bir sonraki maçta yine Mesut Özil sahada. Galatasaray maçında 3-2 kazanılan maçta Mesut Özil 8.3 ile şov yapmış adeta ve Galatasaray'ı kendi evinde mağlup etmeyi başarmış Fenerbahçe Mesut Özil ve diğer oyuncularının katkılarıyla. Mesut Özil'in zaten profilini anlatmaya gerek yok dostlar. Çok iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'ye de muhakkak katkısı olacaktır. Ama onun oynadığı yerde ona benzer oyuncular var. Nasıl bir dizilim olacak? Dimitris Pelkas, Jose Sosa, işte efendim Ozan Tufan, birçok alternatifi, varyasyonu var. Mesut Özil sizce başarılı olabilir mi Fenerbahçe'de? Bunun cevabını da ne düşünüyorsanız lütfen yorum kısmına yazın ki birlikte bununla bir tartışma yapalım istiyorum. Hemen onun için bir sezon daha simulate ettim. İlk yarım sezonda 19 maç oynadı. İkinci sezonun bakalım yarısından itibaren de tam bir sezonda Fenerbahçe formasıyla neler yapacak Mesut Özil. Onu görüntülemek adına hemen 1 Haziran 2022'ye gidelim. Evet dostlar, ikinci sezonun sonuna geldik. Hemen Türkiye 1. Lig değil aslında Türkiye Süper Ligi'ne gitmemiz lazım. Türkiye Süper Ligi'ne gittiğimizde Fenerbahçe'yi bu sefer 71 puanla ligi 3. tamamlarken görüyoruz. Trabzon şampiyon olmuş, Galatasaray 2. ve Fenerbahçe 3. Mesut Özil'i asist sıralamasında ilk sayfada görüyoruz. 11 asistle asist krallığını almış diyebiliriz ama tabii ki bazı durumlardan dolayı Belhanda önde kalmış. Büyük ihtimalle ortalamalardan dolayı mı? 38 maçta 11 asist yaparken Belhanda'nın ortalaması daha yüksek tabii ki 30 maçta. Bu arada 38 maçın 38'inde de oynamış olması da ayrıca iyi bir istatistik. Sakatlanma eğilimi yüksek olan bir oyuncuya göre aslında ortalamanın üstünde olan bir oyuncu diyebiliriz. 6 sakatlanma eğilimi. Çok da yüksek değilmiş açıkçası, benim hatam. Bir an böyle rehavete kapıldım. 6 iyi bir oran. Sezon boyunca 38 maçta oynamış. 4 gol atarken 11 asist yapmış. 2 kez maçın adamı, 6.98'lik ortalaması var. Sezon boyunca da toplamda 50 maçta forma giyerken 5 gol 14 asistle toplamda 19 gole doğrudan katkısı olmuş Mesut Özil'in. Mesut Özil'le Fenerbahçe'nin fikstürüne bakacak olursak sezon boyunca neler olmuş? Süper Kupa maçı varmış. Süper Kupa maçında Samatta, Sayat Maneş ve Gülhan Üreyen'in golleriyle galip gelmişler. Sezonun ilk maçında 1-0 Rize'ye mağlup olmuşlar. Şampiyonlar Ligi Inter ve Bayer Leverkusen Liverpool gibi ölüm grubuna düşmüş Fenerbahçe. Burada Leverkusen'e karşı gollerini Samatta atmış. Jorgensen, Zanka yani atmış. Üçüncü maçta Liverpool maçında 4-0, ardından Liverpool'a yine 3-0, ardından Inter'e 3-0 ve son maçta 1-1 Bayer Leverkusen'le berabere kalarak puan almayı başarmışlar. Mesut Özil 7.1 ile oynamış bu dönemde. Yine aşağıya doğru iniyorum. Galatasaray maçını arıyorum. Galatasaray maçı 2-2'lik maç. Mesut Özil'in yine golü var. Emre Kılınç'la veya Martin'in golleriyle karşılık vermiş Galatasaray ve diğer maçı arayacağım sizlerle. İlk maçta olması lazım. Evet, ilk maçta burada 3-0 Galatasaray'a mağlup olmuşlar. Emre Kılınç, Radamel Falcao, Sofyan Feghouli'nin gollerine maalesef yanıt verememişler. Mesut Özil de 6.8 oynuyor burada maçta. Onun dışında Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçında yine Mesut Özil'in iyi performansı var. Kasım'da olan maçta. Onun dışında ikinci Beşiktaş maçına bakayım. İkinci Beşiktaş maçında 1-1 beraberlik gelmiş. Umut Bozok atarken Deniz Türüç Fenerbahçe'de karşılık vermiş. Mesut Özil 6.8 ile oynamış bu dönemde. Mesut Özil ve Fenerbahçe adına çok da parlak bir sezon geçmemiş ikinci sezonda. Şampiyonlar Ligi'nde özellikle grubu sonuncu tamamlayan Fenerbahçe, tahminimce zaten gruba bakmaya da gerek yoktu. Şöyle bakayım tekrardan sizler için. Grubu sonuncu tamamlıyorlar. 1 puan 15 eksi averajla tamamlıyor Fenerbahçe grubu ve bu durumda tabii ki çok da hoş olmayan bir tablo ortaya çıkmış ama Mesut Özil oyunda bile neredeyse 2 sezonda çok önemli bir katkı verdi dersem yanılmış olmayacağım dostlar. Şöyle zaten sizlere şuradan göstermek istiyorum Mesut Özil'in 2 sezonluk Fenerbahçe macerasını. Toplamda sezonlar boyunca 57 maçta oynuyor, 6 gol atıyor ve 18 asist yapıyor Mesut Özil. Onunla birlikte bu sezonda 50 maçta toplamda 19 gole doğrudan katkısı var. Dediğim gibi profilinde tabii düşüşler olmuştur. Yetenek puanı 127'ye kadar gerilemiş bir sezonda çok ciddi manada gerilemiş diyebilirim Mesut Özil için. Umarım bu doğrultuda Süper Lig'e geldiğinde bu kadar fazla yetenek kaybı yaşamaz Mesut Özil diyelim. Evet dostlar, videonun burada sonuna geldik. Umarım Mesut Özil'in değerlendirme videosu hoşunuza gitmiştir. Mesut Özil Fenerbahçe'de 1,5 sezon boyunca neler yapabilir bunu test etmeye çalıştık sizlerle. Videonun sonuna geldiğime göre her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.